Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tavuk menüsüyle karşınızdayız. Tavuk sarma yapacağız. 2 tane tavuk göğsüm var. Kimyon, 1-2 yemek kaşığı kadar yoğurdum var. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz. Öncelikle tavuk göğsümüzü şöyle alıyoruz. Önce şöyle yatay tutup dilimleyeceğiz arkadaşlar. Tam ortadan ikiye böleceğiz. Bunu da aynı şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Bunları şimdi döveceğiz arkadaşlar. Benim bunu dövmek için bir aparatım yok. Onun için şöyle çay bardağıyla ezeceğim. Evet, esnasında alt komşularımız rahatsız olup şikayete gelmezlerse iyidir arkadaşlar. Evet, işlemimiz bu kadar. Şimdi bunları kaldırıyoruz. Burada tuzumuz vardı. Pul biberimiz, yoğurdumuz, kimyonumuz, sıvı yağ. Şöyle bir de dağ kekiğimiz vardı. Bunları güzelce karıştıralım. Güzel bir marine olacak arkadaşlar. Daha sonrasında yumuşacık bir tavuğumuz olması için. Geldik. Şimdi iç harcımızı hazırlayacağız. Şöyle soğanım var 3 tane. Bunları yarım ay şeklinde şöyle ortası parça parça olacak şekilde ayarlarsanız daha iyi olur.
Soğan salatası yapar gibi dilimliyorum. Olacak. Böyle ayırırsak daha iyi olacak arkadaşlar. Güzelce tel tel ayrıldı. Şimdi bunları tavamıza, sırada kırmızı biber ve yeşil biberlerimiz var. Şöyle yarısını alıyoruz. Çekirdeklerini çıkartalım. Yine bunları da biraz uzun uzun olacak şekilde. Şimdi sırada yeşil biber. Bunu da sadece ortadan bölsek yeterli. Şöyle bunu da çekirdeklerini alalım. Evet arkadaşlar, tavamıza yarım çay bardağından az fazla bir sıvı yağımız var. Onu döktük. Öncelikle soğanlarımızı biraz soteleyeceğiz. Daha sonra biberlerimizi ilave edeceğiz. Bu sırada da patateslerimi rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, soğanlarımız tavamızda kavruluyor. O kavrulurken biz de patateslerimizi rendeliyoruz. Soğanlarımız biraz solunca biberlerimizi ekleyeceğiz. Onlar da biraz solunca şimdi patateslerimizi ekleyeceğiz. En son baharatlarımızla lezzetlendireceğiz. Evet, soğanlarımız biraz soldu. Şimdi biberlerimizi ekliyoruz. İnşallah yine beğenebileceğiniz bir yemek çıkacak. Soğanlarımız kavrulurken arkadaşlar, biberleri atmadan önce de olabilir, biberlerden sonra da olabilir. Biraz, çok az bir şey tuz ekleyeceğiz. Çünkü bu tuz biraz daha karamelize bir kavrulma sağlayacak. Daha bir karamelize bir soğan olacak. Çok karamelize kadar da yakmayacağız tabii ki. Ama lezzet açısından artı bir puan olacak. Evet arkadaşlar, yeteri kadar kavruldu. Şimdi üzerine patateslerimizi ekliyoruz. Onlar da biraz pişene kadar kavuracağız. En son baharatlarını ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz de tamamdır. Şöyle kalan tuzumuz vardı. Bir kısmını atmıştık. Bir çay kaşığı kadar da bir karabiberimiz var. Onu da kullandık.
Evet arkadaşlar, iç harcımız oldu. Şimdi burada tavuklarımızı da aldık dolaptan. Şöyle şu şekilde saracağız. Şöyle harcımızdan alıp içerisine yerleştiriyoruz. Şu şekilde açılmaması için alt tarafta kalacak. İsterseniz kürdan da takabilirsiniz. İç harcımız fazla gelirse diye üzülmeyin. Kalsın, sorun değil. İkinci gün kahvaltınızda üzerine iki tane yumurta kırıp güzel bir kahvaltılık olur. Gayet güzel olacak arkadaşlar. Lezzetli bir tarif. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimize dizdik tavuklarımızı. Şöyle arpacık soğanlarım var. Kaçıyor. Şöyle domatesimi pişmeye 10-15 dakika kalasıya üzerlerine koyacağım. Çok fazla pişsin istemiyorum. Arzu ederseniz siz daha önce koyabilirsiniz. Ama önce tavuklarımızın kızarması için en son domatesimizi koymamız gerekiyor. Salçalı suyum için sıcak su alıp geliyorum. Evet, sıcak suyum hazır. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar salçamız var. Bunu güzelce suda çözündürmemiz lazım.
Çok tatlı oldu.
Suda çözündürdükçe üzerine su ekleyeceğiz.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tane. Evet, karıştı. Şöyle çözündüre çözündüre. Böyle yapmamızın amacı arkadaşlar, salçalar tavukların veya sebzelerimizin üzerinde kalmasın. Tamamen homojen bir karışım olsun diye.
Kardeş.
Evet, şöyle.
Şimdi 250 derece fırına atıyorum arkadaşlar tavuklarımızı. Yine daha önce dediğim gibi üzerleri kızarana kadar pişecek. Üzerleri kızardıktan sonra fırından çıkartmadan 10-15 dakikaya kalasıya domateslerimizi koyacağız üzerine. Evet arkadaşlar, 250 derecede yarım saat piştiler. Birazdan fırından çıkarma zamanımız geliyor. Şöyle yuvarlak dilimlediğim domateslerim var. Onları üzerlerine diziyorum. 10-15 dakikada domateslerim pişene kadar fırına atıyorum.
Anne.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Servise hazır bir vaziyette. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şöyle içi gayet güzel pişmiş.
Arkadaşım.